İYİ Parti Tarsus İlçe Teşkilatı, Tarsus'un 101. Kurtuluş Yıl Dönümü münasebetiyle iktidar yürüyüşü düzenledi. İYİ Parti Tarsus İlçe Teşkilatı Başkanı Avukat Burak Özdil, yürüyüşü düzenlemelerindeki amacın İYİ Parti olarak şehitlerin mücadelesini hatırlamak ve mücadeleyi Tarsus'tan başlatanları unutmamak olduğunu vurguladı.
Tarsus'un düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümü dolayısıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugün burada İYİ Parti olarak şehitlerimizin mücadelesini hatırlamak, mücadeleyi Tarsus'tan başlatanları hatırlamak amacıyla bu yürüyüşü düzenlemeye karar verdik. Bu anlamlı günde yürüyüş çağrımıza kayıtsız kalmayarak bizlerle bir araya gelen tüm İYİ Partili değerli Tarsuslu hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. 101 yıl önce olduğu gibi halka doğru diyerek yola çıkan bir avuç cesur yürek bugün yine Büyük Atatürk'ün sözünü yükseltiyor. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı belirleyecektir diyoruz.
İYİ Parti Tarsus İlçe Teşkilatı öncülüğünde Tarsus'un 101. Kurtuluş Yıl Dönümü kapsamında İYİ Parti Tarsus İlçe Teşkilatı İyilerin İktidar Yürüyüşü'nde buluştu. İYİ Partililerin yanı sıra yüzlerce vatandaşların da eşlik ettiği iktidar yürüyüşü, Tarsus şehitliğinde şehitlerin ruhuna Kur'an-ı Kerim tilaveti ve duaların okunmasıyla son buldu.
يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان.
İlahi bizleri senden başkasına el açtırma.